Evet arkadaşlar, merhabalar, ben Ali Seyit. Yani Ali, kanalımın ismi Ali Seyit Gülmüş ama normalde gerçek adım Ali Seyit, yani açıklamadan bakın yani ismime, gerçek ismime Gülmüş soyadım. Bunu da size söyleyeyim dedim yani, neyse. Şimdiki arkadaşlar, biz konumuza geçelim. Şimdi ben hani sabah bir tane short video atmıştım, tamam mı? O attığım short video sizi tamı tamına 814 kişi izlemiş. Ve 22 abone olmuşum. Yani siz kralsınız. Siz kralsınız. Bizim böyle ailemiz büyüyor. Benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Dur. Heh. İşte arkadaşlar, eğer size güzel bir sürprizim var. Eğer 1000 abone yaparsanız bizi, sizin için katıl butonunu da aktifleştiririm. Bir de şey yani o attığım short video o kadar çok izlemişsiniz ki, çok beğenmişsiniz ki yani. Ben de bu video ile ilgili konuşayım dedim. Yani de arkadaşlar sizin çok hoşunuza gitmiş. Tamı tamına 814 izlenmeye girdiği için eminim ki o 1000 izlenmeye girecek. Neyse arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Aşağıdan benim kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bana destek çıkmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.